Merhaba arkadaşlar. Bugün de değişik bir işteyiz. Burada çatı uçmuş. Görüntüsü böyle. Bu ilk hali, sonra size bitmiş halini de göstereceğim. Elimizin değdiği yerleri de göstereceğim. Burada da var böyle. Yine aynı. Hepsi kırılmış, dökülmüş. Şimdiki hali böyle. Sonra bitmiş halinde görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Sabahleyin gösterdiğim çatıdaki aydınlatma işimiz bitti. Montajımız bitti. Son halini sizlere gösteriyorum. Çok kullanışlı, sağlam, şık bir aydınlatma oldu. Bu çatının sağ tarafında birincisi. Bu çatının ortasındaki çok büyüktü burası. 6 metre kadar büyüklüğü vardı. Görünümü kadar sağlamlığı ve kullanışı da çok güzel oldu. Burada da üçüncüsü sol taraftaki var. Bunu da göstereyim sizlere. Evet. Manyak olarak elimizin değdiği her yer güzelleşmekte. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.